Gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı. Sen misin ilacım?
Bak sen de o silahla vuramayacaksın şimdi, izle.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yönel bir günde bir günler sönmesin. Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Kimler sizi esir etti, Edil'in oğulları tekrar doğan jer eger. Kaynasın deli Türk kanı, kaynasa eger Türk kanı, karanlıktan kalmaz jahan, altın güneş ışık saçar, nurı kaplar tüm jahanı, kaynasa eger.
Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Vur onu.
Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince.
Dayı SAT komandosu galiba amına koyayım.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar.
Opa, opa, Roma style, tu da te ove poznato čaj.